Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi P U B G Mobile oynuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben annemin hesabına geçmiştim. Arkadaşlar otuz seviye oldum tekrardan. Bugün sizinle yeni harita oynayacağız. Gördüğünüz gibi Erangel. Hemen girelim, beceriyi seçelim. Şunu seçiyorum arkadaşlar. Paraşütü, balon paraşütünü seçiyorum. Başla dedim. Evet, giriyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Arkadaşlar bu arada size bir şey demeyi unuttum. Videoya like atıp abone olup bildirimleri açıp ve bağlantıyı kopyalamayı unutmayın. Arkadaşlar kardeşim var biraz. Şu anda ağlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar girdik. Oynuyorum bu gecede. Dur bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oo. Ben Erangel haritada. Heh. Bakın arkadaşlar burada böyle bir yer buldum. Hemen girelim. Ha, eski şey. Haritaya bakalım, nereye atlayalım arkadaşlar. Şuradan gireceğiz. Biz şuraya atlayalım. Ben adam öldürmeyi çok seviyorum. Evet, buraya atlayalım. Leş almayı. Gatka'nın hemen önünde. Tamam. <laughs> Arkadaşlar kardeşim coşuyor şu anda. Gördüğünüz gibi atladım. Hemen gidelim. Arkadaşlar G T A beş videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya on like atın. G T A beş videosu gelmesini istiyorsanız. G T A beşe çok geliştim. Evet, iniyorum. on like atın arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim şu anda. Arkadaşlar bu arada telefonu annem tutuyor. Ben oynuyorum. Gördüğünüz gibi hemen burada, hatta haritada da gözüktü. Şurası. İşaretlediğim yer çok güzel gözüküyor burada. İn, in kardeşim. Şöyle gideyim.
Böyle böyle gideceğim. Burada kimse yok inşallah. Var tabii ki de oğlum. Yeni güncellemeyi kim kaçırır? Aha kutu. Boş ver şimdi silah. Açıyorum. Ne çıkar sence arkadaşlar? Evet. Oo, seviye üç yelekler, pompalılar. dört x dürbünler, Scarlet geldi. Ali Aras. O araba buldum. Hemen gidelim. Güzel. Burada kimse yoktu. İkinci yere gidelim. Nereye gidelim arkadaşlar? Şuraya gidelim. Tamam. Hemen basıyorum. Turbo. Turbo hız. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Çok konuştum. Onun farkındayım. Hiç adam yok. Çıkın lan. Aha adam. Adam gösteriyor. Şuralarda adam. Üç tane adam gösteriyor. Dur hocam biz buraya girmeyelim ya. Veya gir. Çık arabandan dal. Korkak değiliz biz. Gördüm. Hepsini gördüm. Evet. Alamıyorum. Lan birinci leşim oldu. Ölmüyor. Hadi değiştir artık şunun mermini. İkinci leşim oldu. Bir tane daha var. Üç kişiler. Bir tanesini bayılttım. Bir tane daha var arkadaşlar. Aha şurada bir yerde gösterdi. Ana! Oha, adam hile mi açtı? Adam duvarın arkasından vurdu. Eşit. yirmi artı yirmi eksi. Allah'tan eksi gelmedi. <clears throat> Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni sezonda böyle. Kaç sezon oldu? on sezon, on bir sezon oldu. Galiba. Ne oluyor? Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar envantere giriyorum. Gördüğünüz gibi böyle kostümleri var arkadaşlar. Ben A V M koyuyorum. Ama ben şimdi ne alacağım biliyor musunuz? Şey alacağım ya. Adı neydi onun? A K M. A K M güzel silah. Hiç Veya M dört yüz mini alalım ya, mini. Mini on dört alalım. Ne? Boş. Tamam. Çıkalım. Evet arkadaşlar, giriyorum. Giriyoruz arkadaşlar. Evet. Giriş bile değişti ya. Yok artık vallahi. Girişi bile değişti arkadaşlar. Çok güzel bir oyun oldu. Oynamanızı tavsiye ederim. Yani bu oyunu da bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Giriyoruz. Arkadaşlar bu arada sesini açıyorum birazcık. Çünkü adamların vurma sesini falan duyamıyorum. Açtım. Adamların sesini şuradan kapatıyoruz. Güzel. Hatta başka bir becerisi, araba çağırma becerisini seçeceğim. Veya yok. İsabet becerisini seçeceğim. Tamam. İsabet becerisini seçtim. Arkadaşlar benim şu anda oynadığım en fazla aldığım leş hangi kaç leş aldım biliyor musunuz arkadaşlar? yirmi bir leş. Fazla. Ben de o zaman ben de o zaman şaşırmıştım. yirmi bir leş nasıl aldım? Gördüğünüz gibi arkadaşlar gidiyoruz. Ana unuttum ben şeyleri. Bal kabağlarına gideceğim. Hemen şeyindeki Manisyon'un oradakine gidiyorum. Ay. Atladım. Şuraya gidiyorum. Orada da şey var. Cadı parti yeri var. Arkadaşlar bu arada bu elden sonra kapatıyorum. Çünkü bu video çok uzun bir video olmayacak. Evet, atlıyoruz. Şurada bir yerde olacak. Şurada. Gördüm haritada.
Burada değil mi? Bakalım. Oo, kaç oğlum? Kaç kaç kişi atladı? Oo. Hocam ben niye atladım? Orada bayağı bir kişi var. Aha. Abi. Abi gelme abi. Sıkıyorlar. Abi bir kişi şurada bir yerde adam öldürür müsünüz? Yardırmam gerek. Mecbur. Yoksa öleceğim arkadaşlar. Nerede adamlar? Oo arkadaşlar. Çok. Nereden sıkıyorsunuz oğlum? Aa git lan. Şöyle öldürmeyi deneyeceğim adamı. Ay yok, gitmiş tamam. Dur bir şey deneyeceğim. Lan git. Evet denedim arkadaşlar, olmadı. Oğlum ne ara atladınız? Adamlar bildiğin coşuyor ya. Kaç? yirmi altı. Tam yirmi altı artı yirmi altı. Arkadaşlar son size envanterimi gösteriyorum ve videoyu kapatıyorum. Bir dakika arkadaşlar, tamam. Evet. Envanter. Şunu kapat. Böyle arkadaşlar, böyle şeylerim var. Böyle gördüğünüz gibi böyle şeylerim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine aynı şekli yapacağım sizin için. Görüşürüz arkadaşlar.